Herkese merhaba, videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz YKS'den sonraki süreç hakkında konuşmak istiyorum. Nasıl olduğum, neler yaptım. Aslında bundan hiç konuşmak istemiyorum ama kendimi konuşarak rahatlatmak istiyorum. Daha kendi kendime konuşabilecek seviyeye bugün gelip gelmediğimi de bilmiyorum. Çok zor bir serüven. Yani ben mezuna kaldım. İkinci yılımdaydım ve istediğim gibi bir sıralama asla gelmedi. İstediğim gibi şeyler yapamadım ve kendime karşı çok mahcubum. Yani nasıl bunu yapabildiğimi bilmiyorum. Önce kendime, sonra aileme karşı kendimi kötü hissediyorum. Onlar ne kadar kötü hissetmemem gerektiğini söylese de ben gerçekten kötü hissediyorum. Çünkü hiç kendimden beklemediğim bir şeydi. Kendim de bu yaptığım sıralamayı gördüğümde şok oldum. Yani çevremden utanıyorum. Süreçte yanımda olan insanlardan bile utanıyorum. Ama öncelikle kendimden utanıyorum. Yani nasıl bunu yapabildim bilmiyorum. Bir sınav gerçekten bu kadar hayatımı etkilemesi. Ben ilk ağlarken kariyerimi öldürdüm diye ağladım. Şu anda gözlerim doldu. Ama yapacak bir şey yok yani. Kariyerimin ölüp ölmediğini bilmiyorum. Belki de benim için gerçekten hayırlısı bu noktada başladı. Bunu da bilemiyorum. Geçen sene giriyor olsaydım da bu sıralamayla girebildiğim yerlere giriyordum. Yani hayatımda hiçbir şey değişmedi diyemem. Geçen sene girdiğimde şu an istediğim yeri istemiyordum. Geçen sene sadece hukuk istiyordum. Bu sene psikoloji istediğime karar vermiştim. Bilmiyorum şu an psikolojide yazabilecek miyim yani özel psikoloji yazabiliyorum. Devlette buralarda istediğim bir şey tutmuyor. Hani bunu da buradan söyleyeyim, sakladığım bir şey değil. Hukuk zaten yani bu sene istemeyi bıraktığım bir bölümdü. Çünkü hukuktaki sorunları gerçekten artık hani realistik olarak bakabildiğim bir noktadaydım. Şunu yakama sabitleyip makyaj yapmaya başlayacağım çünkü çok zamanım da yok. Makyaj yaparken size biraz hislerimden bahsedeceğim. Bilmiyorum, konuşmak bana iyi gelir diye düşündüm ama belki bu videoyu hiç izlemezsiniz bile. Yani ben paylaşmam ya da paylaşırım ve kimse izlemez, bilmiyorum. Şu anda hislerim çok karışık. Ne okumak istediğimi ben bile bilmiyorum yani. Okumak istediğim şeyler var ama ya diğerinde daha mutlu olursam, ya başka bir bölüm benim için daha uygunsa ve ben o bölümü bilmiyorsam, ben şu ana kadar araştırmadıysam diye de düşünüyorum. Ama bilmiyorum yani ne noktada benim için neyin hayırlısı olduğunu tabii ki de Allah bilecek. Ama ben ya eksik bilgi, eksik donanıma sahipsem bölümler hakkında ve okuduğumda mutlu olmazsam. Şimdi ben psikoloji istediğimi düşünüyorum ama ben geçen sene bunu da düşünmüyordum.
Bilmiyorum yani bir sene bir senede tutmuyor ya da bir sene daha mezuna kalmak mesela. Bunu hiç istemiyorum ama ya sonra pişman olursam. Özel bir üniversitedense ne bileyim devlet üniversitesi mi olsa bilmiyorum. Çok kafam karışık. Kime bana yardımcı olacağını da bilmiyorum. Hani konuştuğum insanlar var ya da videolarını izlediğim insanlar var ama bu ne noktada yeterli onu da bilmiyorum. Kendimi çok sıkışmış hissediyorum her yönden. Yani meslek, yapacağım meslek, okul, yani özel üniversite kavramını hiç düşünmemiştim. Son böyle bir ay hani babam bana dedi işte özel üniversitede olabilir falan. Ben o sıra hani hayır ya özel üniversite istemiyorum dedim ve eskiden beri hep böyle özel üniversite kavramı bana çok uzak gelen bir kavramdı ve şu an neredeyse mecburum. Eğer İBF bölümlerinden birini istemiyorsam buna mecburum gibi bir şey yani. Bilmiyorum ne yapacağım, gerçekten bilmiyorum. <laughs> Bir fikriniz varsa bana akıl verebiliyorsunuz, verebilirsiniz. Yani aşağıda benimle fikrinizi paylaşabilirsiniz. Bilmiyorum, mahcubum diyorum ya ama aslında mahcup olmam gereken şey de değil. Kendime mahcup olabilirim ama etrafa karşı bunun sorumluluğunu da taşımıyorum. Yani benim o süreçte yaşadıklarımı insanlar bilmiyor. Hani günün sonunda en yakın arkadaşınız bile bilemiyor. Çünkü evinize geldiğinizde odamın içinde sadece kendi başımaydım. Yani ailem tabii ki de benim yanımdaydı ama onlar da ne derecede ne yaşadığımı bilmiyor ki ben çoğu zaman yaşadığım sıkıntıları içimde yaşayıp etrafa aktarmayı sevmeyen birisiyim. Hani stres yaptığımı annem biliyordu mesela ama ben onu açık açık söylemedim. Annem bunu hissettiği için biliyordu. Böyle böyle şeyler. Neyin doğru olup neyin yanlış olduğunu da bu dönemde kestiremiyorum. Benim ablam Marmara Diş Hekimliği mezunu ve biz hani sadece devlet üniversiteleri ve çok iyi sıralamalı bölümleri biliyorduk şu ana kadar yani. Ya da çevredeki arkadaşlarım da öyle. Onların sıralamaları bana göre iyi. Bir noktada arkadaş tepkisinden bile korkuyorum. Hani kendimi, ben salak olmadığımı biliyorum ama o sıralama bana çok salak hissettirdi. Bunu da aşamıyorum. Kendimi aptal hissettim o sıralamayı gördüğümde. Gerçekten geçen sene girseydim bu kadar aptal hissetmeyecektim sanırım. Bilmiyorum, 2 senelik emeğim var burada ve ben o 2 senelik emeğin çöp olmuş gibi hissediyorum ve bir günde bunun belirlenmesi çok ağrıma gidiyor. O kadar çalışıyorsun, çabalıyorsun, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun ve sonuç baktığında yerinde saydığın için insan kendisini çok kötü hissediyor. İstediğim bölüm için ben Kamuda mı olmak istiyorum? Bunu bile daha karar vermiş değilim. Ben normalde hukuk isteyen birisi kamuyla alakalı şeyleri sevebilecek birisidir. Ama ben zaten hukuktan bunun için vazgeçtim. Ben bunu istemiyorum. Yani zaten hukuku kazanamayacaktım şu an. O belli bir şey. İyi ki de vazgeçmişim. Yoksa daha çok yıkılırdım. Hani en azından psikoloji istediğim için özel psikolojiler var diyorum. Hani %50 burslu, işte tercih bursları, bir şeyler bir şeyler. %75 burslu kalkmış. Ben geçen sene hiç bölüm bile araştırmadığım için bu tarz şeyleri de bilmiyordum. Ben geçen sene sıralamamı gördüm. Dedim ki hukuk olmuyor. Ben bu sene mezuna kalıyorum. Ben hiç bölüm araştırmadım, sıralamalara bakmadım. Herhangi bir YÖK'e girmedim. Bu sene açıklandı. Bir yere girmem gerekiyor ve ben YÖK'ün nasıl bakıldığını bile bilmiyorum. Hani sıralamaya göre nasıl oluyor? İşte kılavuz açıklanacak diyorlar. O kılavuzu bilmiyorum. Çok böyle bilinmezliğe girdim. Ablamın üniversiteye girdiği zamanlar, ablam bu sene mezun oluyor. İşler daha değişikmiş. O bana diyor ki işte böyle böyle bir şey yok mu? Bakıyoruz artık yok. Hani kime danışacağımı bilmiyorum. Sadece sosyal medyadan bir şeylere bakıyorum. Ve hani bu ne kadar yeterli onu da bilmiyorum. Üniversitelerin tanıtım günlerine gideceğim ama hangi üniversitenin tanıtım gününe gitmeliyim? Hani çok karmaşık durumlar, çok karmaşık hissediyorum kendimi. Hani tabii ki bu söylediğim şeylerden yargılaya da bilirsiniz. Ama yani gerçek bu. Yapabileceğim, elimden gelen hiçbir şey yok. Ben gerçekten elimden geleni yaptım. Ben ders çalışma konusunda kendimi çok da zorladım. Ama elimden gelen bu kadardı. Yani bu kadar çalışabildim. Ağlamak da istemiyorum. Aslında birkaç gündür çok ağladım. Çok üzüldüm. Sindirmeye çalıştım. Hala sindirmiş değilim bu arada. Ama hani ağlamayı da bir noktada durdurmam gerekiyor. Çünkü bu hislerimi bir kenara bırakıp artık okuyacağım şeyi düşünmem gerekiyor. Kafamı toparlayabilmek adına da ağlamak gibi şeyleri kenara bırakmam gerekiyor. Ama konuşurken insan bırakamıyor. Mesela ailem şehir dışına gitmemi istemiyor asla. Annem özellikle, hani babam yine bakarız ederiz diyor ama annem asla gitmemi istemiyor. Çünkü benim şehir dışında yapabileceğimi düşünmüyor ki ben de kendimi şehir dışında nasıl yapabileceğimi ben de bilmiyorum. Çünkü hiç ailemden en fazla bir gece uzak kaldım ve hani o da şurada arkadaşımın evindeydim yani. Bilmiyorum nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Bir fikrim de yok herhangi bir. Ve özel üniversite tabularımı da yıkamıyorum. Kendi kendime yıkamıyorum. Günün sonunda herkes bir yerlerde okuyor. Herkes bir meslek sahibi oluyor. Bunu da biliyorum. Hani hayatında ilk özel üniversiteye gidecek insan da ben değilim. Ya da gidebilecek ya da ilk şehir dışına gidecek insan da ben değilim. Bunu da biliyorum. Ama yine de böyle gururuma yediremiyorum. Benim önümdeki örneğim olan ablamın başarısı bir kere benim için çok önemli bir şey. Ben her zaman idol olarak ablamı almış birisiyim ve bu kadar kötü bir şey yapmak hani kendimi rezil hissettiriyor. Gerçekten ailem bu kadar iyi tepki vermeseydi nasıl ayakta kalabileceğimi bilmiyorum. Çünkü kendi kendime de çok yenildim yani. Yenilmiş hissediyorum ama gerçekten aileme çok teşekkür ediyorum. Yanımda çok iyi oldular. Mesela maliye okumak çok aklıma yattı. Devlet üniversitelerinde maliye, iktisat, işletme, tabii Marmara gibi üniversiteler olmamak şartıyla okuyabiliyorum. Ama işte ben matematik, yani benim en zorlandığım kısım matematikti her zaman. Ve yine de işte sayısalımsı, yani çok eşit ağırlık. Maliye yine biraz eşit ağırlık bölümü. Ama ben eşit ağırlık bile olduğunu düşünmüyorum. Ben sözel olduğunu düşünüyorum. Hani her zaman sözel olduğumu bilerek eşit ağırlıktan hazırlandım. Çünkü eşit ağırlıkta bile bölüm yok. Sözelde hiç bölüm yok. Benim şu anki sınavım eşit ağırlıkta bölüm olmaması. Yani eşit ağırlıkta yazacak bölüm zaten maliye, hukuk, işletme, psikoloji. Hani bir şeylerin yönetimleri var. Ama ben bir şeylerin yönetimlerinde kendimi tatmin edecek bir meslek bulabileceğimi düşünmüyorum. Mesela deniz bilişim yönetimleri mi? Öyle bir bölüm var. Herkes önünün çok açık ve hani maaşların çok iyi olduğunu söylüyor ama ben o bölümde mutlu hissedip mutlu okuyamayacaksam neden okuyacağım? Ben ileride işimi de severek yapmak istediğim bir iş sahibi olmak istiyorum ama yine bu faktör, yani ben deniz işletmelerinde mutlu olacağımı mesela düşünmüyorum. Ama maliyeyi düşünüyorum. Mali müşavirlik yapabilir miyim? Onu da bilmiyorum açıkçası. Birkaç mali müşavirle görüşmek istiyorum. Mesela mali müşavir olsam mutlu olur muyum? Ve mali müşavirlikten idari hakimlik yapabiliyor musun? Ama bunu herhangi bir lisans okuyup üstüne KPSS'ye girip sonra mülakata girip de yapabiliyor musun? Yani herhangi bir lisans okuyup sonra mutlu olmazsam da yine idari hakim olabilirmişim. Bunu da öğrendim. Ya kafam karışıyor. Mesela idari hakim, ben zaten hakim ya da savcı olmak istiyordum hukuk okursam. Herhangi bir avukatlık yapmak istemiyordum. Geçen sene de istediğim zamanlarda. Ki idari hakim de para işlerine bakan bir hakim yani.
Kesin rüşvet olayı dönüyordur ama ve biraz torpil işi de varmış. Onları da duydum. Daha yani 2 gündür araştırıyorum ve hani hemen o torpil işlerini de duydum yani. Onu da devlette çalışmak istiyorsan kamu, maliye, işte bu gibi şeyler okuyabilirsin diyorlar ama devlette çalışmak, mesela yurt dışına çıkamayacağım eğer maliye okursam ama psikolog olursam yurt dışında ileride yaşayabileceğim. Bu gibi şeyleri göz önünde bulundurarak psikolog aslında hepimizin kafasına daha çok yatıyor ki şehir dışında bir bölüm okuyacaksam yine onun bazında yok kirasıdır, işte benim masraflarımdır. Onlar için de bir bütçe harcayacağız ve özel üniversitede okursam bu bütçe daha da hani daralmış olacak. Çünkü evde kalmış olacağım. Sonuçta evimde yemeğimi yiyebileceğim vesaire vesaire. Bunların hepsini düşünmemiz gerekiyor ve hani nasıl ben buna 15 günde karar vereceğimi ben hiç bilmiyorum. Ben 15 günde bir hayatımı belirleyeceğim. Geleceğim yani. Gerçekten üzgünüm. Kendi kendimi çok hayal kırıklığına uğrattım. Vaktim çok kısıtlıydı ve ben vaktimin hepsini harcadım. Öyle bir şey oldu. Makyajımı da hızlı hızlı yapacağım. Öyle kendimle gurur duyamadım. Kendimle gurur duymak çok istiyordum ama başaramadım yani. Bilmiyorum, galiba hayırlısı da buymuş. Bir şeyleri de çok diretmemek gerekiyor galiba. Yani bir daha mezuna kaldığımda bundan daha da kötü yaparsam hani artık intiharın şeyine gelirim diye korkuyorum yani. Ki gerçekten yaşamaktan soğudum <laughs> bu sıralar. Geri nasıl o neşemi toplayabilirim onları bile düşündüm yani. Ama aklıma hiçbir şey gelmiyor ve geceleri çok zor. En zor geceleri. O stres basıyor, kalp çarpıntıları. Ne yapacağım, ne edeceğim hiç bilmiyorum. Bakacağız. İlerleyen süreçte gerçekten bakacağız. Ben sadece biraz oturup içimi dökmek istedim. Zamanım da bu kadardı. Hazırlanmaya hızlı hızlı devam etmem gerekiyor. Bana en iyi gelen şey makyaj yapmak bu arada. Dün bir makyaj yaptım. Kafamı biraz boşalttım. Şu makyajımı biraz kafamı dağıtarak yapacağım. Sizlerle de böyle kısa bir şey paylaşmak istedim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni YouTuber yapalım da en azından üniversitemi öderken babama yardım edeyim. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun. Gerçekten buna ihtiyacım var. Ve ben gerçekten eğer beni YouTuber yaparsak ben seneye meslek hakkında çok iyi şeyler çekeceğim. Bilgilendireceğim, öğreneceğim. Arkadaşlarım var bir sürü. Bir sürü iyi yapan arkadaşım var. Hepsiyle sizi tanıştırabilirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.